Merhaba arkadaşlar. Ben Efe.
Ben de Eren.
Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bölüm bir Survival'a başlıyoruz. Hemen başlayalım.
Dur ben de başlatayım hemen. Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Ben bugün sizlerle, ama ben onu önceden gördüm arkadaşlar.
Ben de Efe. Ben de Efe. Ben de Efe. Ben de Efe.
Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz.
Arkadaşlar görüyorsunuz balımızı.
Karşınızdayız. <coughs> Köy çıktı. Ne? Dur köye ben bakacağım. İlk ben görmüştüm.
O benim, o benim, o benim, o benim, o benim, o benim.
Benim var.
O benim, o benim. Hayır Eren, hayır.
Öldürme. Öldürme valla.
Eren ya ver ya. Her şeyi sen aldın.
Ne lan?
Ya of ya. Ver bir şey ya.
Ne vereyim? Ne vereyim?
Iron kılıcı ver. Iron kılıcı ver bari.
Al. <coughs> O zaman ben de pantımı girerim. Dur.
Evet tamam sen pandik.
Dur bunların şeylerini sök Efe sen. Farmlarını.
Sen de git odun kas.
Yok ben burada diğerlerinin farmlarını şey sen çökeriz, çökert. Ben de odun kazayım.
O patates
<coughs> Arkadaşlar uzun zamandır çekmediğim video. Uzun zaman oldu hiç video çekmiyordum. Daha dün de çekmiştim böyle. Devirler vardı, Batuhan da vardı.
tavandan düştü.
Oha Efe nasıl düştü lan o? Arkadaşlar Skype'dan konuşuyoruz ama Skype görünmüyor şu an sizde değil mi Efe? Çünkü ses düzgün geliyor. Öyle diyelim.
Hayır salak. Ne alakası?
Hı.
Arka planda. Öküz gibi ses açık kısayım.
Ben açlıktan öleceğim.
Ben de.
Yemek yap lan.
Havuç yok mu?
Yok. <coughs> Crafting table lazım. Crafting yapayım.
Yap.
Kendime ekmek yaptım. Hey! Çok komik. Dur sana da yapayım.
Abi aha, kalbim gitti. Patates kaynıyor. Potato.
Tamam arkadaşlar, bu kadar bize yeter. Efe gel. Sana yemek atayım.
Gel.
<coughs> Sen neredesin?
Köyde mi yaşasak?
Yok köy kötü. Hem zombiler kapılarını kırabiliyor. Öyle diyelim Efe.
Bana craft crafting lazım.
Kapılarını kırarken gel. Beni görüyor musun? Benim orada o crafting table var önümde. Al.
Ekmek at. Ekmek at.
Al attım oğlum.
Kaç tane?
Burada bunun adı Steve oğlum. Of. Oha lan bana güneş çarpıyor. Gerçekte diyorum Efe.
Ha. Yapsam. Eren al. Chest'i yanına item attım. Şunu da al.
Dur ikimiz de item yapıyorum. <coughs> Önüme atıyorum eşya. Alırsın bunları.
Tamam. Bende var kazma. Kılıçla. Kılıç.
Oğlum bana ne boşa yaptırdın? Burada sekiz tane vardı.
Ben sonra yap dedim. Yap dedim mi?
Ama Bak.
Kapımız da oldu.
Abi şimdi git odun kazacağız.
Ya ben taş kazdım.
Odun gerekmiyor mu Efe? Ev yapmamıza.
Gerekli.
O zaman bölüm üç, üçüncü menüye geliyor arkadaşlar.
Ne?
Bunu.
Minecraft.
Hı. Oynatma listeleri açabilsem ona koyarım.
Ne?
Oynatma listesi.
Ha. Var ki.
Açabilsem ben.
Oluyor ki.
Koyarım Minecraft Survival'a.
kırk iki tane şeyim var.
Neler?
Taş.
Ben bayağı şey topladım.
Düşüyordum oğlum ya. Bu nasıl bir güneşmiş?
Eren al. Peki bana şey lazım.
Ne?
Çubuk.
Dur vereyim.
Ver.
Ne oğlum lan bu yirmi üç çarpı iki.
La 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 la.
Ah. Ne yapacaktım ben? Stick. Stick, stick, stick. Lan Efe. Neden çıkarmıyor?
Aha. Bana Eren şey lazım.
Benim bayağı. Bak.
Yamal onlar şeyin içine koy bari. Şunun içine.
Lan.
Kullanın, kullanılmayanları.
Kullanılan. Oo, koydum bak.
Bir tane daha koy.
Kılıç koyayım. Oha lan bu kadar potato mu buldun Efe?
Hı, elli tane daha var.
Oha direkt gitmedi. Bu ne oğlum, pişmeyecekler lan bunlar.
Çekler.
Anca üç tane pişer. Şuna bak.
Bir tanesinden üç tane pişiyor.
O zaman ben üç tane koydum. dokuz tane pişmesi lazım. O zaman Efe.
Buna ben görmedim ki. Bir tanesi dört tane koymuş. Arkanda zombi. Troll.
Lan.
Çekil.
Vurma. Vurma vallahi. Kılıçla vururum. Mermim de
Kim kime kılıçla vuruyor? Hayırdır? Ne vuruyorsun? Öleceğim.
Birader. Adam ol.
Bir kere daha vuracağım, ödeşeceğiz. Ama yarım kalp Allah.
<laughs>
<laughs> Gideceğim, öleceğim.
Lan. Oğlum acıktım ben. Lan potato ver.
Al.
Bu potato mu Efe? Sana bir soru. Bu potato mu? Attın.
Crafting table dal madeni gidiyoruz. Has.
Bak her dakikada madene mi gidilir?
Gidilir. Gidilemez diye bir şey yok.
Var.
Kim diyor?
Sen.
Onun taybesini ben o zaman. Iron buldum.
Kendine hediyen ama onu. Bul. <coughs> Ben o zaman bunları kazdım. Potato'ları aldım. Lan neredesin?
Adımı gör.
Görmemiyorum.
Ya şöyle bir.
Lan gördüm. Aha. Gördüm lan adını. Aha akşam oluyor. Abi canavarlar çık.
Bana ne?
Ölürüz.
Ne ölürüz? Gel.
Lan iron kılıcım var. Nerede? Lan neredesin?
Kör müsün abi?
Hmm.
Sen körsün yeminle.
Hadi hadi Efe Efe. Gir birinin içinde kalalım.
Evet Efe gel.
Bu evde mi yaşayacağız?
Gir Eren.
Parti var. Dur Efe. Bana vurma. Ben sana güvenemiyorum, sen bana vurursun. Ana. Bu çok güneş geliyor lan bana.
O evde kal, torçlarını söküyor.
Çok sık oğlum. Abi, abi sık da gel. Bu evde yaşayalım biz.
Yaratıklar yok.
Oğlum yaratık açık değil o zaman. Açık değildir. Gelsene oğlum.
Öldürülür.
Ben şerefsiz, sen kimin evine giriyorsun? Bu bizim evimiz artık değil mi Efe?
Aynen.
Koy oğlum. Burada da crafting table varmış.
Bu ne? O fırında var. Aa pardon.
Ama ben koydum. Açık.
Fırını sen mi koydun?
Evet. <coughs> Abi çık çık, adamı hasta etme, hasta etme.
Giremezler.
Bana çok güneş geliyor.
Çok güneş geliyor ya.
Gel. Dur bekle Eren. İki dakika bir şey yapıp geliyorum.
Tamam. Peki bu yine nereye gitti? Bunu bilmiyorum. Aa, iron. Şekerler. Iron dört tane. Benim lan o. Benim.
Benim o. Benim o. Ver. Potato.
Potatolar pişiyor. Oğlum kır, kır şunları çık.
Oo! Zenginiz bebek. Bak.
<coughs> Şunları kır.
Kendim ayrı kazma yaptım.
Çok mu güzel?
Çok güzel.
Şöyle biraz boşaltalım oğlum. Şuna bak, her yeri kaplamış mı?
Chest yapmamız lazım. Chest yap. Oğlum odun tutuyor. Chest yap.
Ya tamam. Odun tuttum zaten.
Koy şuraya iki tane.
Lan oğlum chest nerede?
Kör.
Heh.
Bir, lan ne yapayım dört tane?
Dört tane yaptım oğlum.
Adam. Şuraya, şuraya koy. Bir şuraya bir buraya. Bir de şuraya.
Bir de benim.
Bir de şuraya.
Bura. Bu benim. Bu açtım benim.
Hı. Tamam.
Oo, koltuklarım var.
What the fuck.
Troll.
Dur lan. Yaratıklar açık ama hiç bok.
Ya hiçbir şey çıkmıyor, yaratık açık. Değil ama.
Ne açık değil. Açık. Abi gideyim ben o zaman.
Sen kas oğlum. Biz boşuna eve geldik.
Koyun bulayım.
Benim
Koyun bul. Ben koyun keseyim.
kes.
Tek yiyor lan. Hayır pardon iki yiyormuş.
Dırıdı.
Yemek yemeğe ihtiyacımız yok.
Abi bana ben acıktım.
O potato potato var. Nasıl vuruyor?
Ne?
Ee, ses ceketi. Eren help. Eren help. Eren help. Kapıyı aç kapıyı. Kapıyı aç.
O ne lan?
Bilmiyorum örümcek. Iy, tarantula.
Nasıl örümcek lan, ses nasıl? Uy, Ne lan? Öyle ses mi olur?
Yapardım.
Lan bu ne lan? Bu ses ne?
Çalışma masası var benim. Crafting'de.
Ana! Ne olur?
Orospu siktir git.
Efe de küfür etme.
Hı. Tamam.
Bak sinirlendi küfür etti.
Unut. Küfür mü?
Dır git diyen kimdi?
Ananı, bacını, halanı, teyzeni yetmiş yedi.
<coughs>
Has.
Aman lan cam kırdık.
Önemli değil de.
Aman mal örümcek girer.
Yürü git. Höst. Höst.
Mal örümcek girer.
Hayır.
Vallahi çabuk kaplamamız lazım.
Koy bir blok işte. Ben bir tane yatak yaptım.
Bak koydum. Çok güzel oldu.
Ne koydum?
Bak. Yok.
He o blok. What the fuck.
Lan oradan kırmadım.
Bekle ama burası kapı yaptım.
Kapı mı? Ana oradan ne? ne? Dur. Buldum. Şurayı da kıralım o zaman.
Aynen kır.
Okey. Oraya giremez.
Kapı.
Abi dıttır git ya. Yama. Ya dıttır git. Ya dıttır git.
Lan kapı gitti. Kapı ha, koydum.
Gitti dıttırıp. Senin lan. Seninkini nereden açıyor?
Lan girmeyin girmeyin. Başlayacağım sülalenize.
Girme lan girme girme şerefsiz girme.
Bok var bizim evde. Bu taraftan girecekler, bu taraftan. Ben gidiyorum Eren.
Artık o mal senin koyduğun şeyden giremezler ki.
Aynen. Al al. Ananın velet girmiş.
<coughs> O velet lan.
Odun verir misin?
Artık bok girer çeşmeden al.
Girmiş şerefsiz.
Hadi gir, gir de göreyim lan.
Ama bu tarafta.
Şerefsiz sanki girebilecek. Kaplı. Ka Bak kaplı. <laughs> Troll. Mal oraya koyma şu torçu. Abi torç sen mi aldın?
Hayır. O ben.
Ya burayı kapla. Mal koy koy.
Hayır salak. Şuradan giriyor.
Ya mal geldi. Bücürük geldi lan bücürük.
<laughs> Sokarım oraya.
<laughs> Görüyor musun? Bücürük geldi.
Siktir git amına. Tövbe küfür ettirdiler.
Bücürük geldi oğlum.
Sokacağım. Ananı.
Oraya blok koy koy.
Bücürüğünü tutayım Eren.
<laughs> Bücürük ama ya.
Bekle. Ben kendime yatak yaptım.
Allah zombi. What the fuck?
Diğer yandan gelirsin artık. Hediye. Mal burayı ne kaplıyorsun? Ya dıttır git. Ya dıttır git ya.
Kes.
Dıttırıp gitmiyor.
Aa sabah oldu.
Ve yiyorsan eve gel. Troll.
Bu ne? Aa potato.
Ama diğer yandan giremezler ki Efe. Neden şey yapıyor?
Nah giremezler.
Giremezler. Çünkü senin koyduğundan bok giriyorlar.
Bücürler giriyor.
Ya ama bücürük ama bunlar bana ne? Ben bücürük derim ona. Oğlum.
Eve bücürük giriyor ya. Yok.
<laughs>
Ben şey buldum. Bücür. Başlı. Bücürük.
Ya bücürük.
Geldim tekrar.
<laughs> Oğlum bunlar diğer taraftan girmeye çalışıyorlar.
Evet.
Ama giremiyorlar.
Sabah oldu. Coin arayalım.
Tam tutturup git o zaman.
Tam tuttum.
Ama zombi. Zombi.
Fuck you survival.
Zombi. Fuck survival abi.
Ölme. Su, suya gir.
Troll. Evime girme dedi.
Aa zombi gördüm. Pembiş pembiş. Şerefsizin avladı.
O setli o zaman. Pembiş pembişti.
Aynen. Masada set değil mi?
Oha. Iron set.
Ne hayrın seti. Oh.
Golden. Ben aldım.
Eren ver ya.
<laughs>
K- keserim kıçını. Eren ver şunu. Eren ver şunu.
Hadi gel gel.
Keserim.
Gel. Şey chest'e bölüm böleceğiz.
Gözlük benim.
Hayır gözlük ve part e, gözlük benim.
Abi ne istiyorsun ya? Hem pantolon hem gözlük. Yarrak bana var değil mi amına koyayım?
Evet.
Küfür ettirdin.
Ama senin setin çok iyi olacak bak.
Ha ne? Bana ver ha. Koy. Ee ne şık kaldı? Ya Eren amına korum. Ee ne şık kaldı bana? Yarram benimki daha. Gözlükle şeyi aldı tabi. Ver lan gözlüğü.
Nerede?
Keserim. Vurdum mu gidersin. Aa üç. Aa seninki kaç? Seninki kaç?
Beş.
Beş al üç. Yarrağıma benimki daha iyi.
Oha ne?
Ver lan gözlüğü. Al lan şu kafalıkları şeyi.
Anne, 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 anne. Pantımı veririm. Pantımı veririm.
Da, pantolon ver.
Başka vermem. Pantı veririm. Pantını koy lan. Pantını koy.
Ha dört diş. Seninkini yapma.
Dört.
İşte eşit.
Eşit işte oğlum. Aa bücürük girme evimize. Bak orada geziyor geziyor.
Girdim.
Aha ikinci bücürük de orada. Bak girme.
Baba baba baba.
Mal. Götmüşsün lan sen. Abi bak bu nasıl bir... Oo sen zombi yaşam ça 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 ça.
Golden set şeyin gibi gözüküyormuş.
Benim şey gerekiyor. Benim, benim beyaz. Golden set.
Yeah.
What the fuck?
Git kendine şey ara koyun.
Oh.
İki tane daha. Bende bir tane var. Al Eren.
Yok.
Eren arkana attım al.
Thanks. Sana bak bakalım.
Bende var ki. Ben yaptım ki.
Kaç tane?
Ben kendime yaptım.
Yo Efe kaç?
Koydum. Aa bücür.
Ha koyun gördüm.
Orospu.
Bir
Geberdi.
Oha ben iki tane koyun buldum.
İyi. Sessiz.
Abi sesini kıs lan şunun. Çok iğrenç geliyor. Şu örümceğin sesi. Senin yatağın var mı?
Var.
Benim de var.
Ama şu an yapılmamış.
Abi. Şu örümceğin sesini hiç sevmiyorum.
Eren şunu biraz alayım.
Bu ne lan?
Mal gibi.
Böyle ses mi olur?
Bu videodan da bu kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Ben, ben bu videoda bende de bu, bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.